Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. MasterChef 2025 Türkiye'de bu akşam haftanın 7. yani son eleme adayı belli olacak ve ardından yarın akşam bir eleme yaşanacak. Videonun başında söylemek isterim ki bu videoda elenecek olan yarışmacıyı ifşaladım ve gelen bilgiyi sizlerle paylaştım. Ayrıca 7. eleme adayı kim olacak, bununla ilgili de analizimi sizlerle paylaşacağım. Ondan önce bu hafta neredeyse tamamen bildiğimiz için ve aynı zamanda mavi takımın 2-1'lik bir skorla kazanacağını ikinci gün söylediğimiz için emeğimizin karşılığında sizlerden kanala abone olmanızı ve videoları beğenmenizi rica ediyorum. Şimdiden teşekkürler. MasterChef'te bu akşam yarışmacılar 7. eleme adayını belli etmek için mücadele verecekler ve bu oyunda çiğ köfte yapacaklar. Çiğ köfteyi de gelen konuk şefin söylediği şekilde ve onun yaptığı yöntemle yapmaya çalışacaklar ki yarışmacıların çok fazla zorlandığını fakat çoğu yarışmacının çıkardığını görüyoruz. Bu akşam %100 aday olmayacak dediğim, bence sizlerin de dediği bir Gizem var. <laughs> Çoğu yemeği, açıkçası her şeyi çiğ köfteye çevirmeyi başaran Gizem bence ilk turda potadan kurtulacak ve %100 balkona çıkacak olan isimler arasında yer alacaktır. Peki kim aday olur? Ona geldiğimizde ise fragmana baktığımızda Onur, Eylül, Çağatay ve Muratcan'ın birazcık zorlandığını düşünüyorum. Ve bu dörtlüden birinin bu akşam 7. eleme adayı olabileceğini düşünüyorum. Birazdan elenecek olan yarışmacıyı da paylaşacağım. Ondan önce bence bu akşam Eylül ve Onur ikilisinden biri haftanın son eleme adayı olacaktır. Bunu söylemek isterim fakat kimin olacağı çok fazla da önemli değil. Çünkü potada o kadar büyük bir etki yaratmayacaktır. Ve 7. eleme adayı olan yarışmacı kesinlikle veda etmeyecek ve önümüzdeki haftaya devam edecek. Peki önceden aday olan isimlerden hangisi veda edecek, bu bilgiyi sizlerle paylaşacağız. Bu hafta mavi takımın üstünlüğüyle biten bir hafta oldu. Mavi takım kaptanı Onur'du ve kırmızı takım kaptanı Mert. Mert kendisi de tahmin ettiğimiz gibi potaya düştü ve Mert'in yanında aday olan yarışmacılar Çağlar, Sümeyye, Aslı, Ayten ve Barış oldular. Bu 6 yarışmacıdan biri veda edecek. Öncelikle kendi analizimi söylemek istersem bence sona kalan yarışmacılar büyük ihtimalle Ayten'in ilk turda çıkacağını düşünüyorum yarın. Sümeyye de kurtulacaktır. Ve ben Mert'in de bir şekilde çıkacağını düşünüyorum. Barış, Aslı ve Çağlar üçlüsünden Aslı ve Çağlar'ın sona kalacağını, önceki hafta kıl payı elenmekten kurtulan Aslı tekrardan elenmekten kurtularak Çağlar'ı eleyecektir. Ve bu hafta MasterChef'e veda eden yarışmacı Çağlar olacaktır. Sizce Çağlar bu noktada elenmeyi hak ediyor mu yoksa başka birinin mi elenmesini isterdiniz? Yorumlarda kendi fikir ve tahminlerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Emeğimizin karşılığında abone olup videoları <laughs> beğenirseniz çok sevinirim. Özür dilerim. Görüşmek üzere. İyi günler.